Eğitici, öğretici olmakta fayda var. Şaziye Dağyar, Şanlıurfa'dan bizi aramış. Şaziye Hanım, iyi geceler diliyoruz. Şaziye Hanım. O kadar çok bekledi ki programın başından beri sahiden de yani. Hatta bence önceki programdan bile olabilir Şaziye Hanım ya hani bu programdan. Evet, bağlanınca Şaziye Hanım'la yeniden sohbet edeceğiz. Vilmacığım, ee, sen Türkiye'ye geldikten sonra bir şey icat ettin, doğru mu?
Ee, önce, önce belki üç yıl önce bir kendi karıştıran tencere.
Önce nedir o? Kendi kendini karıştıran tencere.
Evet.
Evet.
Nasıl ya?
Hiç senden, evet yani bekler misin yani hani kendi kendine?
<laughs> Yani çok...
Yani ben seni şöyle davet ettiğimizde kendi kendini karıştıran tencereyi yapan kız geldi falan yani böyle bir şey yani.
<laughs>
Dur bakalım, tencereyi aldık getirdik.
Aa, evet.
Evet, tenceremiz bu.
<laughs>
Bu nasıl bir şey? Anlatsana bize bir.
Um, yani çok e, kaza mutfakta yaptım. Her zaman yaktı falan, böyle su geliyor. Ondan sonra e, bu şimdi içinde su koyuyorsunuz. Eğer bunu kaynaklanıyor. Burada yani tam e, jacuzzi gibi
Vilma bir şey söyleyeceğim ya.
Ha,
Allah muhafaza elini kaptırsan parmak direkt tencerede.
<laughs> dönüyor.
tabii canım, deli misin? Şuraya bir soktun mu buradan? Bunlar zaten bıçaklı, baksana.
Şimdi hiçbir kaza çikolata fondü için yani. Ama çok uğraştık. Yani bir arkadaşla beraber her yere dükkanlara gittik.
Bir dakika, suyu buraya koyuyorsun, su çorbayı içine mi koyuyorsun?
Evet, içinde.
Ha, biz onu daha mı? Ben çorbayı buraya koyuyorsun, bu dönünce karıştırıyor diye.
<laughs> Yok, olabilir ha.
Hatta bir de iddiasına girdim. Aptal mısınız kardeşim, buraya konur mu falan diye. Bir de aptal oldum, evet.
<laughs> Fırın sütlaç da çok iyi yapılır.
Evet, bu suyun kaynamasıyla dönüyor ve içindeki te- de böyle şey yapıyor, karışıyor, öyle mi?
Allah Allah.
Evet.
Bu nereden gelen bir ihtiyaçtı sana hayatında?
<laughs>
Ne oldu, böyle bir ihtiyaç mı vardı hayatında?
Aslında e, ben çok fırın sütlaç se- sevdim hep. Ama bunu bir saat kay- kaynıyor, yoksa kırk dakika. Her zaman karıştırman lazım.
Başında durman lazım.
Ve aslında çamaşır makine, makine var. Kendi karıştıran tencere olması lazım.
Fırın sütlaç mı dedi?
Evet, fırın sütlaca bayılıyormuş ve
Almanya'da çok var. Or- Orada da var.
Fırın sütlaç Almanya'da. Hadi ya.
Tabii tabii.
Evet, çok.
E, tarçın
Hadi ya.
Ya ya.
ile. Tarçın ile.
Tarçın.
Evet, tarçın.
Tarçın.
sırada var mı peki yeni bir buluş, herhangi bir şey?
<laughs>
Ee, şimdi kıyafetleri e, yapıyorum <laughs> ama kendi karıştırın değil.
Kıyafetler. Ha, kıyafetlerle ilgili buluşlar yapıyorsun.
Evet.
Kendi kendini yapan kıyafet.
Kendi kendine kumaşları atıyorsun diye böyle sıcak suda.
<laughs>
Ee, se- kötü karakter sana e, bir enteresan şekilde yapıştı. Sokakta falan tepkiler oluyor mu karakterinle ilgili?
Yani baştan ben çok korktum. Hani dışarıda gittim, e, çok kalabalık yerlere korktum ama bazı insanlar çok kötü, yani biraz kötü baktılar.
Sonra ama ben güldüm ve <laughs> sonra onu çok şaşırttılar ve
Ama yani bir tane röportaj geldi bize. Bir tane teyze ciddiye almış senin olduğun durumu. Gerçekten de.
tabii tabii internet yani çok kötü, herkes kızdı.
Ee, bir tane var ya, al- alınmazsan izleyelim mi?
<laughs>
Yani kızmazsan izleyelim de izlemişsindir de.
Tabii tabii izleyebiliriz.
Bir tanesi bayağı ölsün diyor yani senin için.
Evet.
Bayağı inanamazsınız, o kadar ciddiye almış ki.
<laughs>
Bir izleyelim. Flash T V'den bir röportajda herhalde.
Allah aşkına ben o kaptana bir şey diyeyim be çocuğu. Geber ama kesmeyeceksin bak. Küfür etme. Yok gebersin diyeceğim. Küfür etsen bitti, geçsen olmaz. Allah onu yer yesin gebersin inşallah o. Ama o kadına çok kızıyorum ben. Cemile'ye kızıyorum, bir de Cemile'nin kızlarına çok kızıyorum.
Neden?
O kadına nasıl dayak atmıyorlar evladım onunla. O ev yandı, o oğlan öyle perişan oldu. Onu ah bende olacak o. Onu öldürürdüm, dayaktan öldürürdüm onu meydanda. Şey ne oldu ufak Osman?
İşte Osman hali ne olacak?
Ah o ölürse var ya biz bittik demek. Ben o filmi seyrederken kalp krizi geçiriyorum ağlamakta. Bir de o kaptana ne olur söyle. Bu kadar vicdansız olmasın insan karısına böyle yapmaz. Gebersin inşallah o gebersin. Bak sinir sistemim bozuldu benim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.